Taşımalı eğitim gören öğrencilerin mağduriyetini gidererek okulunuz uzaksa Büyükşehir Yakın Projesi'ni hayata geçiren Balıkesir Büyükşehir Belediyesi, öğrencileri okullarına güven ulaştırmayı sürdürüyor. Ulaşım sorununu Başkan Ahmet Akın'a iletir etmez dönüş yapıldığını söyleyen aileler, başkanımız derdimize darman oldu diyerek mutluluklarını paylaştılar okulunuz uzaksa Büyükşehir Yakın Projesi ile taşımalı eğitim gören öğrencilerin mağduriyetini gideren Balıkesir Büyükşehir Belediyesi, kırsal mahallelerde yaşayıp da merkezdeki okullarına gidemeyen öğrenciler için imkanları seferber etti. Kırsal mahallelerdeki öğrencilerin eğitimlerinden mahrum kalmaması için belediye otobüslerini öğrenci servisi olarak tahsis eden Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın'ın bu hizmeti takdir topladı evlatlarının ulaşımı için tüm imkanları seferber eden Başkan Akın'a teşekkür eden aileler, çocuklarını güvenle okula göndermenin mutluluğunu yaşadıklarını dile getirdiler. Bu taşımalı sistemlerin kaldırılması çok kötü oldu bence, hiç iyi olmadı. Yani çok zorluk çekiyoruz, özellikle okul çıkışı çok bekliyoruz. Benim okulum ikinci alınıyor ama ben de bekliyorum. Ama soğukta daha da çok bekliyor arkadaşlarım. Hava soğuk olduğu zaman. Büyükşehir için de çok teşekkür ederiz bize bir yardımlar oldu. Böyle olması da iyi oldu yani işimize yaradı. Bize gerçekten çok faydası oldu. Diğer türlü otobüslerle aktarmalı gitmek zorunda kalıyorduk. Önce Gündoğan'dan garaja, oradan da dolmuşa binip okula gitmek zorunda kalıyorduk. Böyle tek seferde çok rahat bir şekilde ulaşabiliyoruz okulumuza. Allah razı olsun diyorum. Sağ olsun. Düşündü bizleri. E, taşıma sistemini iyileştirdi. Güzel belediyeler getirdi. Servis düzeni çok güzel şu an. Teşekkür ederiz yani. Eskiden ki otobüs muhabbetleri biraz zorluyordu. Çünkü bizim okul saatlerimiz uymuyordu çoğu zaman. Ya geç kalıyorduk ya da erken gidiyorduk çok fazla. O yüzden bu çok iyi oldu. Yani şu an rahat gidip de rahat dönebiliyoruz. Bu bizim için çok kötü bir durum oldu. Zaten 12. sınıf olduğum için ulaşımda sıkıntı yaşıyorum. Hani çalışma süremden falan da gidiyor. Ama böyle bir uygulama yapılması çok güzel oldu. Ee, öğrencilerimizin ulaşım problemi vardı. Kırsal mahalle diye geçtiğimiz için ee, bir türlü e, okul çıkışında servis e, sağlayamamıştık. Gitmediğimiz kapı kalmadı. E, başkanımızdan Allah razı olsun. E, dün e, haber oldu zaman ve bir kere de derdimize derman oldu. Ö çocuklarımıza da ulaşım gerçekleştirdi hem de ücretsiz olarak. Ben kendi adıma, arkadaşlarımın adına, öğrencilerimizin adına ona çok teşekkür ediyorum. Çok duyguluyum. Allah işini gücünü rast getirsin. Allah razı olsun bin kere. Çok teşekkür ederim. Hepinize vesile olan herkese. Başkanım iyi ki varsın. Allah razı olsun hep yanındayız. Teşekkür ederiz. Problemi kimse çözmemişti. 4-5 sene oldu. Hatta daha önceki yıllardan da gitmediğimiz kapı kalmadı. Yaptığımız her kapı gittiğimiz her kapıdan çok geri döndük. Bu servis olanı çıkardığı için teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Onu başımızdan eksik etmesin. Görevinde başarılar dileriz. Yıllardır bu sorunu yaşıyorduk. Geçen sene de çok gitmişti eşim evet. abi ve arkadaşları ama bir çözüm bulamamıştı. Bu sene bulunmasına çok sevindim. İnşallah böyle devam eder hep. Ha, teşekkür ediyorum Ahmet Başkanımıza. Başkanımıza çok teşekkür ederim. Servisimiz yoktu. Çok teşekkür ederim tekrardan. Bize servis gönderdiğiniz için teşekkür ederiz başkanım.